Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte sarı bir yazmam var. Şöyle şu şekilde zeminim sarı göstereyim. Gri, turuncu, kırmızı, sarı, böyle güzel güzel rengarenk e, çiçeklerden oluşan yazmaya inşallah oldukça gösterişli, kolay ama gerçekten çıtı pıtı kolay bir güzel model başlayacağız. Yeşilim Altın Başak'ın üç yüz seksen üç numara. Turuncu, kırmızı, sarı ve bu şekilde grimi kullanacağım hanımlar. Şöyle şu şekilde göstereyim sizlere de. Evet. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşede zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz. Modelimize geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Daha önce de söylediğim gibi ben zürafa yapmıyorum. Modelimi direkt yazmaya oturtuyorum. Öncelikle bir adet zürafamı oluşturacağım. Şöyle şu ipimizi keselim. Gördüğünüz gibi bir adet zürafamı oluşturdum. Sonrasında geri dönüyorum. Üzerine iki adet pırpırımı oluşturuyorum. Bir ve iki adet pırpırımı gördüğünüz üzere oluşturdum. Sonrasında baştaki pırpırıma bu şekilde geri dönüyorum. Sonrasında Sonrasında tekrardan bir adet yuvamı oluşturuyorum.
Ve bu şekilde aşağıya iniyoruz. Tekrardan bir adet zürafamı oluşturuyorum. iki adet pırpırımı yapıyorum. bir ve iki. Sonrasında ilk yapmış olduğum pırpır içine geri dönüyorum. Tekrardan bunu bu sefer sıkı yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Bir öncekinin tepesini biraz büyük bıraktım. Sonrasını küçük bırakıyoruz. Aşağıya iniyorum. Arasını bu şekilde beş adet yapacağız hanımlar. Şuradaki ipleri çekelim. Sanırım parlama yaptığı için. Evet, sonrasında tekrardan bir adet daha zürafamı oluşturuyorum. iki adet pırpırımı yapıyorum. Aslında model oldukça kolay fakat maalesef ki biraz uğraştırıcı. Sonrasında tekrardan baştaki pırpıra batıyorum. Tekrardan yuvamı çok küçük bir şekilde oluşturuyorum. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir saniye. Şöyle maalesef sıkıştı kaldı. İşte böyle kamera önünde de bazen aksilikler maalesef ki yaşayabiliyoruz.
Evet. Ben şimdi arasını bu şekilde beş adet yapacağım. İkincisini tamamladım. Yani taban kısmım sadece bu şekilde iki pırpır ve bir zürafadan oluşuyor. Başka hiçbir şey eklemiyorum. Çiçek kısmı da oldukça kolay. Şöyle şekilde bakın tekrardan başa döndüm. Çok sık bir tepesine zürafa yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Bakın bu şekilde. Bunların üstüne farklı, en baştakinin üstüne de farklı çiçeğimizi oluşturacağız Allah'ın izniyle. Evet, ben şimdi arasını hemen beş adete tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet, ben taban kısmını şöyle şekilde göstereyim. Tamamladım ve geldim hanımlar. Şimdi sizlerle birlikte çiçeğimizin yapım aşamasına başlayalım. İki tane bırakmıştık hatırlarsanız. Şöyle şekilde yakınlaştırayım. Bakın bu bir. Şu da ikincisi. Öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum. Başını iki kez doladım. Bir adet pırpırımı oluşturacağım. Gördüğünüz gibi bir adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında oluşturmuş olduğum pırpırın tepesine geri dönüyorum. Ve tekrardan yuvanın içine batıyorum. Pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan yuvanın içine geri batıyorum.
Şöyle şekilde göstereyim. Bir saniye. Şu an kameram dondu gibi oldu sanırım. Şöyle göstereyim. Tekrardan bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Tepesine batıyorum. Aşağı iniyorum. Bu şekilde beş adet olana kadar yapacağız. Şu an dört oldu. Bu şekilde göstereceğim. Beşinci, dört, bu şekilde iğnenizle ayarlayabilirsiniz. Burası çok sık olduğu için açıkçası batmada oldukça zorluk çektim diyebilirim. Siz isterseniz pır-, en üstte yapmış olduğunuz zürafaları biraz daha büyük bırakabilirsiniz. Açıkçası bakın ben biraz küçük bırakmışım. Evet, böyle bu şekilde gördüğünüz gibi çiçeğimi tamamladım. Şimdi bunu keselim ve bir sonraki çiçeğimizin yapım aşamasını birlikte yapalım tekrardan. Evet, hatırlarsanız arasını beş adet yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı da tekrardan ikinci bırakmış olduğumuz yuvanın içine batıyoruz. Öncelikle bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Ben bunu diğer kanalıma çıkartmışım model vezine. Ee, geçen komşum bana geldi. Modeli beğendik. Yalnız modeli bir türlü yani yapamadık. Neyse sonrasından baka baka az buçuk hatırladım. Öyle söyleyeyim size. Ee, ancak o şekilde hatırlayabildik. Açıkçası normalde çok kolay gözüken bir model ama işte bazen insan unutabiliyor diye düşünüyorum. Evet, bunu da şimdi beş adet olana kadar tamamlayacağız.
Dediğim gibi bu e, üstte oluşturmuş olduğunuz zürafayı en üstte biraz daha büyük yaparsanız daha iyi sonuçlar elde edeceğinize eminim. Açıkçası benim en baştaki oluşturmuş olduğum küçük olmuş. O yüzden biraz zor sığdırdım. beş adet. Çok severek çıkartacağınıza modeli eminim. Şurada azıcık bir ipimiz kaldı. Onu da keselim. Şöyle şu şekilde tekrardan batıyorum. Toplamda dört adet oldu. Sonuncusunu da oluşturacağım. Gördüğünüz gibi sonuncusunu da oluşturdum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde bile kendi kendine şahsi fikrim bence bir model. Şimdi araların yapım aşamasına geçelim hanımlar. Şimdi burada hatırlarsanız ufacık bir zürafamız vardı. Şöyle şu şekilde araya batalım. Öncelikle bir adet sık iğnemizi oluşturacağız. Ve üzerine toplamda şöyle bir saniye pırpır yapıyorum. iki ve üçüncü pırpırımı da oluşturdum. Şöyle şu şekilde göstereyim sizin için de. Sonrasında tekrardan buraya geldik. Burada da her ikisini alıp atlamadan Tekrardan üç adet pırpırımı oluşturacağım. bir, iki ve üç. Şöyle şu şekilde olacak. Şimdi araların hepsini ben gri yapacağım. E, gri de çiçeklerim olduğu için aslında normalde sarı düşünmüştüm. Bakın ben bu şekilde hiçbir şekilde kesmiyorum. Kesmeden karşıya atladım. üç adet tekrardan pırpırımı oluşturacağım. iki, üçüncü pırpırımı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Sonrasında tekrardan dediğim gibi hiçbir şekilde kesmiyorum. Karşıdaki yuvanın içine atlıyorum. Bu şekilde ve üç adet pırpırımı oluşturuyorum. bir, iki ve üç adet pırpırım oluştu. Sonuna kadar hiçbir şekilde kesmeden burayı bu şekilde tamamlayacağım. Yapması bence oldukça zevkli bir model. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Tam çiçek, çiçeğin olduğu kısma kadar bu şekilde gidip en son çiçek çiçeği birleştirdikten sonra da kesebilirsiniz. Ee, ve sonuncu. Bence yapması oldukça zevkli. Ben e, çok severek yapmıştım bu modeli. Ama unutmuşum normal olarak. Biliyorsunuz bir tek model çıkarttığımız zaman bazen çok aklımızda kalmayabiliyor. Evet, sonuncu pırpırımı da oluşturdum. Bakın şöyle şekilde göstereyim. Ben bu şekilde kesiyorum. Gördüğünüz üzere. Açıkçası böyle bu şekilde Şimdi diğer kalan kısımları da tamamlayıp geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Sizin için şöyle şu şekilde göstereyim. Modelim bu şekilde. Bu şekilde düzü. Şöyle şu şekilde de sağ tarafa gidenler için arka tarafı. Tekrardan ekran görüntüsü almak isteyenler için de şöyle şu şekilde biraz yakınlaştırayım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben bu modeli yazması karşı taraftan ne kadara yaparım sorusuna gelirsek iki yüz yirmi liraya yaparım hanımlar. Yapması oldukça kolay hem de zevkli bir model. Böyle bu şekilde göstereyim. Tekrardan tersi ve bu şekilde de düzü. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğneoyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.